Arkadaşlar, herkese selamlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün 23 Haziran 2022 Perşembe. Özellikle tarihi vermemdeki sebep şu. Hemoroid için defne tohumu tavsiyesinde bulunmuştuk ve çoğu arkadaşlar bana sürekli, devamlı defne tohumu nereden bulabiliriz, nasıl bulabiliriz diye soruyorlar ve ne zaman toplayabiliriz diye soruyorlar. Arkadaşlar bakın, ben şunu söylemek istiyorum. Defne tohumu yaklaşık 11, 12 ve 1. aylarda, yani Kasım, Aralık ve Ocak aylarında toplanan bir tohumdur. Şu anda bakın daha yeni oluşmaya başlıyor ve yemyeşil. Daha tamamen olmasına yaklaşık nereden baksanız en az, en az 6 ay daha var. Bu siyahlaşacak, oluşacak ve oluştuktan sonra toplanma seviyesine gelecek. Ondan sonra da şifa olarak kullanabileceksiniz. O yüzden sürekli sorup yorulmanızı engellemek için bu videoyu çekme ihtiyacını hissettim. Bakın yemyeşil. Daha bunun siyahlaşması lazım. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, şu anda tohumlar daha yemyeşil. Tamamen olgunlaşıp siyahlaşması gördüğünüz gibi Kasım, Aralık ve Ocak ayında olacaktır. Oluştuktan sonra toplayacaksınız. Bu şekilde hiçbir fayda sağlamaz. Bu şekilde hiçbir fayda sağlamaz. Bunu kesinlikle bilin. Bakın ben birkaç tane toplayıp içinde yarıyorum. Bakın hiçbir şey yok içinde. Daha oluşmamış meyve. Bayağı da acıymış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi defne tohumları çok var. İstanbul'da olanlara ben bazı yerleri tavsiye ediyorum toplaması için, toplayabileceği yerleri. Fakat İstanbul'da olmayanlar için bilmiyorum artık park bahçelerde, yol kenarlarında herhangi bir yerde toplayabilirsiniz sanırım. Evet, Kasım, Aralık ve Ocak aylarında toplanan bir bitki, hemoroid için çok şifalı bir bitki. Allah şifa versin. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.